Merhaba, sizlere buradan Fizik iki programlarından ilk merhaba deyişimizin üstünden yedi hafta geçti. Bugüne kadar birlikte pek çok şey öğrendik. Elektrostatik, elektrik akımı, manyetizma, ışıkla ilgili kavramları tanıdık. Programlarımızda temel bilgilere yer verdik. Yeri geldiğinde basit deneyler yaparak, yeri geldiğinde örnek sorular çözerek öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalıştık. Bugün hem öğrendiklerimizin genel bir tekrarı hem de sınava hazırlık olması amacıyla örnek sorular çözmeye devam edeceğiz. İşte ilk sorumuz. Şekildeki iletken K, L, M cisimleri birbirine değecek şekilde durmaktadır. K ve M cisimlerine artı yüklü iki çubuk şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Daha sonra K, L, M cisimleri yalıtkan bir çubukla birbirinden ayrılıyor. K, L, M cisminin son yükü ne olur? Artı yüklü çubuklar yaklaştırıldığında zıt yükler birbirini çekeceğinden K ve M parçaları eksi yüklü olur. Bu arada elektron kaybeden L parçası artı yüklü olur. K, L, M yalıtkan bir çubukla birbirinden ayrıldığında K eksi, L artı, M eksi yüklü kalır. Sistemdeki toplam yük korunacağından K ve M'deki eksi yüklerin toplamı L'deki artı yük miktarına eşit olur. Buna göre K'nın yükü eksi Q, L'nin yükü artı iki Q, M'nin yükü eksi Q bulunur. Doğru yanıt C'dir. M kütleli pozitif yüklü A cismi bir ipe asılıdır. A'dan R kadar uzakta negatif yüklü B küresi vardır. A cisminin asıldığı ipteki gerilme kuvveti ne olur?
B yükü A yükünü kendine doğru F E elektriksel kuvvetiyle çeker. Cismin ağırlığı G ile F E kuvveti aynı yöndedir. Bu iki kuvvetin bileşkesi ipteki T gerilme kuvvetini verir. Buna göre gerilme kuvveti T eşittir F E artı G'den T eşittir K çarpı Q'nun karesi bölü R'nin karesi artı M çarpı G bulunur. O halde doğru yanıt A'dır. Şekildeki kondansatör sisteminde K ile M noktaları arasındaki potansiyel farkı üç yüz volttur. Sistemin toplam yükü kaç mikrokulondur? Önce kondansatör sisteminin eşdeğer sığasını bulalım. C bir ve C iki kondansatörleri paralel bağlıdır. K L noktaları arasındaki eşdeğer sığa otuz mikrofarad olur. K L arasındaki eşdeğer sığa ve C üç seri bağlıdır. Sistemin eşdeğer sığası bir bölü C eşdeğer eşittir bir bölü C K L artı bir bölü C üçten on beş mikrofarad bulunur. Sistemin toplam yükü Q toplam eşittir C eşdeğer çarpı V K M'den dört bin beş yüz mikrokulon bulunur. Doğru seçenek D'dir. Yandaki elektrik devresinde üç ohmluk direnç üzerinden geçen akım kaç amperdir? Devrenin eşdeğer direncini bulalım. R bir ve R iki direnci paralel bağlıdır. Bu iki direncin eşdeğeri bir bölü R üssü eşittir bir bölü altı artı bir bölü üçten iki ohm bulunur. E M K'nın iç direnci olan iki ohm ile sekiz ohm ve iki ohmluk dirençler seri bağlıdır. Devrenin eşdeğer direnci sekiz artı iki artı ikiden on ohm bulunur.
Devreden geçen akım toplam E M K bölü toplam dirençten üç amper bulunur. Şimdi paralel bağlı R bir ve R iki dirençlerine bakalım. Ana koldan geçen akım paralel kollardan geçen I bir ve I iki akımının toplamına eşittir. Dirençler paralel bağlı olduğundan uçları arasındaki potansiyel farkı eşittir. Yani I bir çarpı R bir eşittir I iki çarpı R iki'dir. R bir ve R iki dirençlerinin değerleri yerine yazılırsa I bir eşittir iki I iki bulunur. I bir ve I ikinin toplamı üç amper olduğundan I bir eşittir iki amper, I iki eşittir bir amper bulunur. Doğru seçenek D'dir. Şekildeki elektrik devresinde üç ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel farkı kaç volttur? Önce devreden geçen akım şiddetini bulalım. Akım şiddeti toplam E M K bölü toplam dirençten bulunur. İki üreteç ters bağlandığı için E M K'lar birbirinden çıkarılır. Devreden geçen akımın şiddeti üç amper elde edilir. üç ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel farkı V eşittir I çarpı R'den dokuz volt olur. O halde doğru yanıt C'dir. Üzerinde iki yüz yirmi volt beş amper yazan bir elektrik ocağı yüzde elli ısı verimi ile çalışarak sekiz virgül otuz altı dakikada bir kaptaki suyu yirmi santigrat derece sıcaklıktan yetmiş santigrat derece sıcaklığa kadar ısıtıyor. Kaptaki su kaç gramdır? bir kalori eşittir dört virgül on sekiz jül alınacaktır. Suyun öz ısısı bir kalori bölü gram çarpı santigrat derece alınacaktır.
Bir iletkenden akım geçtiğinde o iletken üzerinde açığa çıkan ısı enerjisi Q eşittir V çarpı I çarpı T bölü dört virgül on sekiz bağıntısından bulunur. Buradaki T zamanı saniye cinsinden alınır. Bu nedenle sekiz virgül otuz altı dakika altmış saniye ile çarpılır. Isı enerjisi Q eşittir iki yüz yirmi çarpı beş çarpı sekiz virgül otuz altı çarpı altmış bölü dört virgül on sekizden yüz otuz iki bin kalori bulunur. Ocak yüzde elli verimle çalıştığından ısının yüzde ellisi kaybolur. Bu durumda yayılan ısı altmış altı bin kalori olur. Isı Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'ye eşittir. Veriler ısı bağıntısında yerine yazılırsa suyun kütlesinin bin üç yüz yirmi gram olduğu bulunur. Doğru seçenek D'dir. Yerin manyetik alan şiddetinin beş çarpı on üzeri eksi beş Weber bölü metrekare olduğu bir yerde eğilme açısı elli üç derecedir. Yerin manyetik alanının yatay bileşenine dik, yatay düzlemdeki bir manyetik alan etki edince pusula kırk beş derece açı yapacak şekilde kuzeydoğuya yöneliyor. Bileşke manyetik alan şiddeti kaç Weber bölü metrekaredir? Önce yerin manyetik alanının yatay bileşeni olan B X'i bulalım. B X, B çarpı kosinüs alfaya eşittir. Veriler yerine yazıldığında B X üç çarpı on üzeri eksi beş Weber bölü metrekare bulunur. Pusula kırk beş derecelik açı yapacak şekilde kuzeydoğuya yöneldiğinden B bir ile B X eşit olur. Pusulanın etkisinde bulunduğu bileşke manyetik alan, bileşke manyetik alan şiddeti eşittir. Karekök içinde B X'in karesi artı B birin karesi kadardır. B X eşittir B bir olduğundan bileşke manyetik alan B bileşke, B bileşke eşittir B X çarpı kök ikiden üç kök iki çarpı on üzeri eksi beş Weber bölü metrekare olur. O halde doğru yanıt A'dır.
İki iletken tel halka merkezleri O noktasında çakışacak şekilde sayfa düzlemine yerleştiriliyor. Halkalardan geçen I bir ve I iki akımının O noktasında meydana getirdiği manyetik alan şiddeti kaç Weber bölü metrekaredir? Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. İletken halkalardan geçen akımlar zıt yönlü olduğundan merkezde oluşan manyetik alan vektörleri de zıt yönlü olur. O noktasındaki bileşke manyetik alan B bir eksi B iki kadardır. Veriler yerine yazıldığında O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır olur. Doğru seçenek A'dır. Pozitif yüklü iyonlar on üzeri beş metre bölü saniye hızla on üzeri eksi iki Newton bölü amper çarpı metre şiddetindeki düzgün bir manyetik alana dik olacak şekilde giriyorlar. Pozitif yüklü iyonların çizeceği çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Pozitif yüklü iyonların kütlesi bir onda yedi çarpı on üzeri eksi yirmi yedi kilogram, yükü bir onda altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulon alınacaktır. Yüklü parçacıkların manyetik alan içinde çizeceği yörüngenin yarıçapı R eşittir M çarpı V bölü Q çarpı B'dir. Veriler yerine yazılırsa R yarıçapı on bir santimetre bulunur. Doğru seçenek C'dir. Bir akım makarası bir manyetik alan içindedir ve makaradan geçen manyetik akı sıfır onda bir Weber'dir. Akım makarası sıfır onda bir saniyede manyetik alanın sıfır olduğu bir yere götürülüyor. Makarada oluşan indüksiyon E M K'sı kaç volttur? Akım makarası manyetik akının sıfır onda bir Weber olduğu bir yerden sıfır olduğu bir yere götürüldüğünde manyetik akı değişimi delta phi eksi sıfır onda bir Weber olur. İndüksiyon E M K'sı E M K eşittir eksi delta phi bölü delta T'dir. Veriler yerine yazılırsa indüksiyon E M K'sı bir volt bulunur. Sorunun doğru yanıtı A'dır.
Şiddetleri yirmi ve seksen kandela olan iki ışık kaynağı arası otuz santimetredir. Bu kaynaklar arasına ve zayıf kaynaktan kaç santimetre uzağa bir ekran koyarsak, ekranın iki yüzündeki aydınlanma eşit olur. Ekranın iki yüzündeki aydınlanmalar eşittir. Bir yüzeyde aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D'nin karesidir. Buna göre E bir eşittir E ikiden X eşittir on santimetre olur. Doğru yanıt C'dir. M N düzlem aynasına A noktasından bakan gözlemci hangi noktaları göremez? A noktasından aynanın M ve N kenarlarına ışınlar gönderilerek yansıtılır. Yansıyan ışınların arasındaki noktalar görülür. Görüş alanı dışında kalan beş, sekiz ve dokuz noktası görülmez. Sorunun doğru yanıtı D'dir. Bir ışık ışını havadan su yüzüne normalle elli üç derecelik açı ile geliyor. Işık havadan suya geçerken kaç derecelik açı ile kırılır? Burada suyun kırılma indisi dört bölü üç, havanın kırılma indisi bir, elli üç derecenin sinüsü sıfır onda sekiz alınacaktır. Kırılma için Snell bağıntısı yazılırsa N hava çarpı sinüs elli üç eşittir N su çarpı sinüs R'den sinüs R eşittir sıfır onda altı bulunur. sıfır onda altı otuz yedi derecenin sinüsüne eşittir. O halde kırılma açısı R otuz yedi derece bulunur. Doğru yanıt D'dir. Evet, böylece Fizik iki programlarının sonuna geldik. Her ne kadar karışık görünse de öğrendiklerimizi ve çevremizde yaşadığımız pek çok olayı temel birkaç kavramla açıklamak mümkün değil mi? İşte Fizik ikide bunu yapmaya çalıştık. Unutmayın, başarıya giden yol önce kendine güven, sonra çalışmaktan geçer. Bizler bu konuda sizlere güveniyor, hatta güvenin de ötesinde buna inanıyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.